Resim meselesini ben gördüm. Muaviye'nin resmi var para üzerinde. Sahabe değil mi Muaviye? Bangır bangır bağırıyor sahabe diye. Paranın üstünde resmi var. Resim yaptırmış. Elinde kılıcı böyle oturmuş. Gözümden gördüm. O hadi Emevilerin birinci halifesi. Hazreti Ömer'in şeyi var ya, resimli parası var. Ona ne dersin? Ömer İbni Hattab.
Var.
Evet, gözümden gördüm. Hazreti Ömer zamanında resimli para basılmış. İran için basılmış. Hem de ateşkede. Ateşe ibadet ediyorlar yani. Üzeri bu tarafta Emir Mümin Ömer İbni Hattab yazılı kayıt. Gördük, tarihi var. Arkeoloji var ya orada da. Onu söyledik Amerika'daki geçenlerde gittiğimde. Arkeolojiye bakarsa hepsi gavur olur bütün millet. Dinden dışarı çıkar. Dini uydurma çıkar. 10 bin seneye bağlıyorlar dünyanın hayatını Tevrat'a göre. 2 milyar 319 milyon sene diyor Şeyh Ekber Hazretleri. Hilkat-ı Alemin yani zuhuru 2 milyar 319 milyon 29 bin sene diyor. Kendi zamanına kadar. Bu tarafta ayrı. Ha, onun için bakıyorsun bir kelle çıkıyor 5 milyon senelik. 10 bin seneye bağlarsan dünyanın tarihini, insanlık tarihini sonra ne olur? Yalan çıkar bütün dinler. Taş atan bizden, attıran bizden değil demiş. Ha. Biz hep taş attırdık. Kıyafetten, kılıkla, sakallan, bıyıkla, Müslümanlık şekillen değil. Eşkerlen değildi ki Müslümanlık. Sakal varsa eğer, sünnet-i Resul'se eğer, Ebu Cehil'in o gün sakalı vardı karşısındakinin. Übey ibn Halef'in de sakalı vardı. Çünkü ne diyorsun, nereden biliyorsun dersen, bak tarihe, İbn Mesud'a diyor, gittim yanına diyor, Ebu Cehil'in sakalından çektim diyor, gel iman et diye falan diyor. Bak sakalı var mı demek ki adamın? Demek ki sakala Müslüman oluyor. Sakala Müslüman olsa bizim şey, Athena sakalı buraya kadardı. Gayet de güzeldi hem de, pis de değildi, kirli de değildi, gördüm çünkü. Katiri sakalı. Allah! Biz bir kıllan, çalvarlan bilmem, neyle filan filan böyle. Halbuki bütün dünya susamış hak ve hakikaten. Ama mürşit lazım. Mürşit maalesef bizim gibi yarım adamlar olmaz hepsi.
Estağfurullah. Allah sizin saygınızı çok, sizin de saygınızı çok.
Şey olacak, kamil olacak. Ve ben isterim ki benim milletim 1000 sene Levai Muhammedi'yi benim milletim çekmiş götürmüştü.
Az sultanım az.
Yani Mekke yıkıldı, Emevi'ye, Abbasiye, Emevi'ye yıkıldı, Abbasiye'nin eline geçti. Abbasiye'nin böyle Türkler Levai Muhammed'i ellerine aldılar ve bugüne kadar getirdiler bu işi.
Elhamdülillah.
İsterim ki benim milletim gitsin. Benim milletim götürsün bu işi. Almanya'ya gittim, gezmeye gitmiştim. Cuma namazına gittik bir memlekette. Cami var dedim, var dedi Almanlar. Misafir kaldım, ben Müslümanların yanına gitmedim. Almanların yanına gittim. Aldılar beni götürdüler camiye. Başına takkeyle oturduk böyle. Hatip Efendi beni tanımış. Dedim Allah aşkına birine benzettik ama dedi üçünüze falan. Eğer Muzaffer Bey sen dedi, Allah aşkına ayağa kalk dedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dedim. Birine benzettim dedi. Allah aşkına ayağa kalk. Mecburen ayağa kalktım. Buyurun. Kürsüsü buyurun dedi kürsüyü. Birkaç söz söyleyeyim. Estağfurullah ya ben hazırlıklı değilim kardeşim. Hayır. Gerçi ben sordum şeye. Dedim peki ne vaaz edeceğiz? Bayram günü cenazeden, cenaze evinde düğünden bahsedilmez. Buradaki halkın suçları nedir, kusurları nelerdir? Ne görüyorsun ki onlara biz çıkıntılarını düzeltelim.
Oo, en mühim şey, en büyük alan. Resul-i Ekrem'in hiç sevmediği dava. Peygamberin hiç sevmediği şey. İhtilaf, Süleymancılar, Nurcular, bilmem neciler, leblebiciler, bilmem. Bir alay şey ihtilaf. Bıraksınlar Almanlar çekilsinler, Müslümanları birbirlerini iyice öldürecekler. Tuuu, hepsi bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şeyi var adamların üzerinde. Utanmaz adamlar. Sonra kalktık, işte bağırdık, çağırdık, anlatmaya çalıştık falan. Ama bir seferde ne yapacaksın? Hani demişler ki bir şeyh geldi, gayet de sözü tesirli. Böyle insanları hakkıma getiriyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Eşkıya dağdan inmiş. Şeyhin meclisine gelmiş, oturmuş şeyhin meclisine. Sonra vaazın sonra demiş ki, şeyh efendi demiş, senin demiş vaaz nasihatını çok bana methettiler. Ben de dağda bulunuyordum, kalktım geldim diye ama hiç bana tesir etmedi demiş. Gülmüş. Sen dağda demiş ayı vuruyor musun demiş. Aa demiş, vururum. Yağlı olacak bir kurşundan devirebilir misin demiş. Deviremez. Birkaç kurşun lazım. Heh, sen şimdi yağlı ayıya benzersin. Öyle bir vaazdan sen adam olmazsın. <laughs> Birkaç sefer gel buraya. Dinle bak inşallah. Onlar öyle bir kurşundan olacak dava değil. Birileri yiyecekler. O vahdet-i İslamiye'nin manası la ilahe illallah yalnız o kelimesidir o. Kelime-i tayyibedir. Vahdet-i İslamiye bir vücut gibi olacak. Yani buraya iğne battığı vakitte burası acıdığı gibi bir Müslüman kardeşi ayağına bir taş dokunsa diğeri kalbi sızlayacak. Ya böyle olacak. Ama bizim burada böyle oh iyi oldu o diyor. Eyvah. Eyvah. Eyvah bize. Resul-i Ekrem öyle söyledi. Benim en büyük korkum sizden beni İsrail gibi olur. Benden sonra birbirinizden muhalifleşir, birbirinizden çekişirsiniz diyor. Yani dilde tevhid, amelde tefrik. Keşke dilde tefrik olsa da amelde tevhid olsa. Maalesef ya. Sonra anlattık işte bazı şeyler söyledik böyle. Bir kısmı biraz testilerinde su olmayanlar biraz yanaşır gibi oldular. Testilerinde su olanlar bunlar yine itirazlarına devam ettiler. Evet, maalesef. En mühim dava bu. Çünkü bir milleti yiyecekleri vakitte parçalıyor milleti o ekmek gibi evvela parçalarlarsa efkârı fikir bakımından sonra yerler olur. Sonra önderlerimiz iyi değil. Din önderlerimiz. Ben sarıklıyım, ben de işin içinde. Ama ne verdin ki neyi bekliyorsun benden? Yarım. Bir defa doğru dürüst giyinen bir tane hoca efendi yoktur İstanbul'da. Kim varsa göstersin bana göreyim. Kıyafeti bozuk bir defa evvela. Orta oyuna çıkan, İmam Hatip'ten çıkan adam gibi. Öyle imam kıyafeti var. Bir papazı gör. İstanbul 535 sene oldu fetholunalı. Bir papazın ne şekli değişmiştir, ne kıyafeti, ne vakarı. Git bak oraya. Ne de adedi.
İstanbul'u Fatih aldığı gün kaç papaz varsa Patrikhane'de bugün aynı Patrikhane'de aynı papaz duruyor. Şekil yok diyor imam. Kâbetullah'ın altı taştır. Ama göz ne görürse onu görür. Üstüne örtü örtüyorlar. Güzel süslü örtü örtüyorlar. Altı taş olur. Hatta onun perdeyi kaldırsalar, duvarda yıksalar, yer boş kalsa gene oraya namaz kılacağız. Boş yere. O tarafa kılacağız namazı. Ama o taşın üzerine örtü örtüyorlar, iyi görünsün diye. Çünkü dost gözü var, düşman gözü var. Çünkü sarığın manasını bilmiyor. Sarığın manasını bilmiyor. Cübbenin manasını bilmiyor. Terbiye edersen hiç yok.
50 sene evvel de böyle miydi efendim abi?
300 sene evvel böyle. Zannediyor ki Cumhuriyet Devleti böyle oldu. Değil öyle. Çünkü onun şeydedir. Osmanlı'dadır.
Taş düşe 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 düşe.
Öyle olmasa böyle olmazdı. Yıkılmazdı. Kim ki Allah'tan udul eder, Allah onun devletini başına yıkar. Yıkılmasının sebebi odur. Gene Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanı var, şühedanın kanı var, gazilerin teri var da Allah bu memleketi bağışladı bize bu şekilde. Bugün iş değil o. Ve 300 sene önce. Durulama devrinden bu tarafa. Ama çok insanlar vardı. Ayrı iyi insanlar falan falan, onlar ayrı dava. Bu bozukluk o vakitten bozukluk. Sardı sonra da kanser. Her tarafı, her tarafı sardı. Şimdi herkes Cumhuriyet Devri'nin bazıları belli bilinçleri yüklüyor ama değil. Öyle değil. Yani Cumhuriyet Devri'nin kabahati.
Asma Hoca'yı yetiştin mi efendim? Atıf Hoca.
Yetiştim burada kitapçıydı o. Kitapçılık yapıyordu.
Allah Allah.
Evet. Şakir Efendi'yle beraber. Hoca Şakir Efendi olay bir sabık orada. Oğlu Hüseyin. Onun babasıyla ortak kitapçı yapıyor orada. Altı Aslar şapka meselesinde.
Atıf Hoca'yı.
Atıf Hoca'yı aslar.
Evet.
Tam da onun çıkmadan bir sene evvel yazmış yapmayı.
Yazabilir. Yazmış. O gün ikilerde bazen kuru yaşın yanında, kuru da kurunun yanında yaşayan. Her şey olur. Bakılmaz kavgada dövüşe yumruğa. Birçok günah adamı asılmıştır. Yani Atıf Hoca'ya mahsus değil de kim mahsus? Mahkemede giyiver şapkayı, giyseydi şapkayı Atıf Hoca. Niye giymedi? Yani o Müslüman kaldı, biz gavur mu olduk yani? Ne olmuş? Giyiverseydi başını. Memleketin buna ihtiyacı vardı. Giymedi şapkayı. Giylediler, giymedi. İçtihadında sabitmiş, falan falan.
Sultanın hadis-i şerife dayanarak haram olduğunu ileri sürüyorlar değil.
Neyi?
Şapkanın.
Hayır. Şapka bir kisvedir.
İşte arz etmek istediğim yani hadis-i şerif.
Men teşebbehe kelime tekesere şeyindendir. Bugün bu elbiseyi hepsini giyen Hristiyana benzemiştir. Yani şapkayla mı kurtarıyorsun paçayı yani?
Evet, evet, evet.
Hadi. Tekesere kelimesindir. Kesretten naşidir be. Okusana şeyi biliyor musun? İlem ebvabe hamseti selasini babe şeyde binada var işte. Kesret içindir. Tekessere kelimesi.
Peki efendim, siz bu hadis-i şerifi nasıl tefsir edersiniz?
Bu efendim.
Demiyor ki, bak o dinden demiyor, o milletten zannederler diyor.
Şöyle bir eser var.
Dikkat etsenize.
Ne derlerse o
Böyle bir eser var mı?
Tabii öyle canım.
zaman başka bir tefsir yok.
Tabii ya, tabii.
Ama kesin söylüyorlar.
Anlamıyorlar ki. Hayır efendim bak ne diyorum ben. Dikkat edin. Yazın buraya, üzerine konuşuruz.
Buyurduğunuz doğru. Buyurduğunuz doğru.
Ha. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum.
Zannederler ayrı.
Hangi kavme insan teşebbüh ederse o kavimden sayılır diyor. Neden? Gören o zanneder. Ben şimdi başıma giyeyim Rum papazının elbisesini, beni gören Rum bu adam derler. Rum papazın kafasını sarıya getir, sırtına cübbeye geçir. Gören adam da karşıdan bu Müslüman hocası der. Bitti. Ne bu sarıkla Müslüman olur, ne ben bu papazın günahından gavur olurum. Gören. Abi bitti öyle.
Zannederlerse o zaman
Teşbih meselesidir o. Benzemek manasındadır. Benzemek, benzemek. Onlar olur demiyor ki. O olur demiyor. O olur olursa da olur. Ona benzer diyor. Aa.
Sultanım affınıza sığınarak amelde benzemek de bu hadis-i şerife şey olmuyor mu?
Ne gibi mesela?
Mesela bir ahval ve ef'alımız.
Hayır, senin şahsiyetine kalmış bir iştir. Bütün dünya kafir olsa, sen kendi imanını hıfzedersen sana kim ne diyebilir? Bütün dünya mümin olsa sen gizli olarak küfürünü icra edersen sana kim ne diyebilir? Yani kafir geldiği vakitte biz fesli olduğumuz Müslüman kisvesini giyiyor.
Şeyden geldi, Yunan'dan geldi diyor.
Bitti. Kavuk Müslüman kisvesi mi? Hadi konuşalım. Kim varsa. Kavuk yiyorduk Yeniçeri zamanında. Kavuk yiyorduk.
Kaplak Ruslardan geldi, kaplak.
Tamam bitti. Kavuk yiyorduk biz. Şimdi ben, bu İslam kisvesi mi?
Evet, evet,
Hayır. Bugün sofular kisve giyiyorlar. İslam kisvesi mi o? Hindistan kisvesidir o. Hint mecusileri giyiyor onu. Müslümanlar saçlı adama burada kafa tutarlar saçını kesiye. Efendim kafayı ustura vururlar. Budistlerin şeyleri, rahipleri kafaları usturalıdır. Bu hep saç bırakmazlar. Hristiyan babası saç bırakır, Budist kökünden keser. İnsan saç bıraksa Hristiyana benziyor olur. Ehli kitaptır çoğu. Kızı aldı, kestiği yenir. Ama İslam dininde Budistin kızı alınmaz, kestiği yenmez. Budist olmaya razı oluyor da bu tarafa müsaade etmiyor. Avrupa'ya benziyor diye. Bırak orasını. Konuşmak istiyorsa diye. Başına şey giyiyorsun. Yahudi mi olacaksın? Takke giyiyorsun camiye giderken. Yahudi hep sinagoga gelip takke giyerler. Ve Yahudinin dini senden evveldir. Ben teşebbüh bir kavmin. Hadi bakalım.
siz şunu sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Namaz kıldırıp başa geçirilen o beyaz takke veya diğer bir takke, bu nereden çıkmıştır? Var mı İslamiyet'te camide namaz kılınırken giyilen takke?
Hangisi? Takkeler meselesi. Şimdi efendim, şarkta bu dini bir mesele değildir. Şarkta başı örtmek hürmet, garpta başı açık hürmettir. Bizim başımızı örtmemizin sebebi şark olmak münasebetiyle bizde hürmet başı örtmek. Eskiden Osmanlı devrinde memur şeye gitti, baktı memuriyet dairesine yetiştiniz biliyorsunuz küçüklüğümüzde. Bir memur başından fesi çıkarıp koyamazdı. Başına fes çalışırdı şeyin başında.
evet.
Çünkü ayıptı, başı açamazdı.
Bu mesele. Onun için Yahudi başını örter sinagoga giderken. Çünkü çarklıdır Yahudi. Filistin'dir çünkü. Çünkü bir de neden? Bir de Arabistan'da baş açamazsın ki sen başını güneşten. 20 dakika güneşte kaldırır mı insanın beynine güneş tesir eder ve adam kişileri kaçırır. Agel giyiyorlardı. Kulensuva giyiyorlardı peygamber zamanında. Kulensuva şu şekildedir. Şu şekilde. Böyle bir külah. Uzunca külah. Abbasilerin giydiği ve Peygamber Efendimiz'in bazen giydiği şu. Kulensuva giyiyorlar. Üzerine peygamber sarık sarıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bazen agel sarıyor.